Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Şaban ayının on beşinci gecesi geldiği zaman gecesinde ibadete kalkın, gündüzünde ise oruç tutun. Çünkü o akşam güneş battıktan sonra fecre kadar Allah Celle Celaluhu Rahman ismiyle semaya, dünyaya tecelli eder. Ondan sonra der ki günahlarından dolayı bağışlanma, istiğfar dileyen yok mu, onu affedeyim. Benden rızık talep eden yok mu, onu rızıklandırayım. Derdi, sıkıntısı, kederi olan yok mu, onun sıkıntısını gidereyim. Sabaha kadar diyor böyle Allah Azze ve Celle rahmetiyle tecelli eder. Kardeşlerim, açıkçası bu hadisi rivayet eden İbn-i Mace ve Tirmizi bile hadisin zayıf olduğunu söylüyor. Ancak bu rivayet zayıftır diye amel edilemez diye bir kayda yoktur. Çünkü hüküm hadislerine girmediğinden dolayı fazilet hadislerinden olduğu için amel edilebilir. Bunu niye söyledim? Çünkü bazı hadis inkarcıları veyahut da bazı hadisler zayıf diye hemen reddeden kişiler olduğu için böyle itiraz ediyorlar. Bunlara itibar etmeyelim. Onun için bizler de inşallah bu geceyi bir fırsat bilelim. Bu gecede daha çok ibadet edelim. Ama bizler ibadeti asla tek bir geceye has kılmayalım. Yani bu gecelerde ibadet ettiğimiz gibi diğer gecelerde de ibadetlerimizi yapalım, oruçlarımızı tutalım. Orucu da Allah nasip ederse bakın on beşinci gecesi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece oluyor. Cuma günü oruçlu olacağız. Yani bu bahsedilen oruç Cuma günü oluyor. Niyeti niyet ettim Allah rızası için yarınki Şaban ayı orucunu tutmaya.